Mutfağımdan selamlar. Arkadaşlar bugün milföy ile çok basit, çıtır çıtır böyle kat kat bir kahvaltılık hazırlayacağım. Tatlı niyetine de yenilebilir. Kahvaltı da yapılabilir. Çok harika kat kat bir tatlı olacak arkadaşlar. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar şeker aldım bir tabağıma. Bir tabağa yumurtanın akını aldım ve sürülebilir çikolata kullanacağım. Yapımına geçiyorum hemen. Şöyle milföyümü ortadan böldüm. Kahvaltılık çikolata kullanacağım arkadaşlar. Şöyle katlıyorum. Şöyle çatalımla kenarlarını bastırıyorum. Evet arkadaşlar. Evvela yumurta akına batırıyorum. Sonra şöyle şekere bir batırıp alıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime diziyorum. Hemen şöyle bir tane daha yapmak istiyorum. Milföyümü katlıyorum. Şöyle çatalla bastırıyorum. Bu şekilde. Evvela yumurta akına batırıyorum. Sonra şekere bulayıp tepsime alıyorum. Evet arkadaşlar, bütün milföylerimi bu şekilde hazırlayacağım. Gerçekten arkadaşlar, canınız acil tatlı çektiğinde yapabileceğiniz çok basit, çarçabuk yapılabilecek bir tatlı. Kahvaltıda da çocukların severek yiyebileceği bir tatlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim milföylerim hazır. Bu şekilde hazırladım. Ben dört yaprak milföy kullandım. İstediğiniz miktarda azaltıp çoğaltabilirsiniz. Kat kat çikolatalı milföylerimi fırınıma alıyorum. yüz seksen derecede ısınmış olan fırınıma alacağım. Kızarıncaya kadar pişireceğim, döneceğim. Evet arkadaşlar, benim milföylerim pişti. Bu şekilde çok güzel, harika oldular. Bir tanesini bölüp size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Bugün de kat kat milföyle çıtır çıtır bir kahvaltılık hazırladık. İnşallah sizler de yapar beğenirsiniz. Paylaşmayı, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.